Bu ay serviks SA'nın nedeniyle Dünya Farkındalık Günü nedeniyle vatandaşlarımızı aydınlatmak istiyoruz. Serviks CA kadın kanserleri içerisinde meme kanserinden sonra ikinci sırayı almaktadır ve en çok ölüm nedenine sebep olan bir kanser türüdür. Neden olduğunu anlayabilmemiz için bu hastaların her zaman HPV virüs testi yaptırmaları, simir testi yaptırmaları önemli tavsiye ediliyor. Çünkü bunlar yapıldığı zaman teşhisi de tedavisi de gerçekten kolay olabilmektedir. Nasıl anlaşılır? Hastalarımız ilişkiden sonra olan kanamalarda ve kasıklarındaki ağrılardan şikayet ettiği zaman mutlaka doktora gidip kontrollerini yaptırmalıdır. Kimlerde bu daha çok kanser gözüküyor? Daha ziyade HPV virüsü dediğimiz virüsün 16 ve 18 tipleri daha ziyade kanser, rahim ağzı kanseri yapanların en başındaki etkenlerden birisidir. Bunun yanında kötü beslenme, A ve D vitamini eksikliği veya kötü enfeksiyonların uzun süre devam etmesi, sigara içimleri de rahim ağzı kanserinin artışında bir neden olmaktadır. Tanıda ise de biraz önce bahsettiğimiz gibi HPV virüsü ve simir testi yapılmalıdır. Onun yanında patolojik olarak da kolposkopi ile serviksten alınan parçaların anatomik incelemesi tanıyı kolaylaştırmaktadır. Herkese sağlıklı günler dilerim.